Merhaba sevgili arkadaşlar. Mutlu Oyuncaklar kanalından hepinize kucak dolusu sevgiler. Kıyafetlerimi nasıl buldunuz? Ben çok beğendim. Necati abinin pantolonu, Mirket amcanın da gömleğini giydim. Siz nasıl buldunuz? Beğendiniz mi? Vallahi bana soracak olursanız on numara beş yıldız derim. Bugün sizlerle birlikte yeni bir seriye başlamak istiyorum. Tom oyunları. Eğer hazırsanız hadi hemen başlayalım. Eyvah, bakar mısınız? Tom'un heykeli var. Ama her yerde de askerler var. Askerler bütün şehri talan ediyor. Angela'yı kaçırıyorlar. Hii, Tom hiç buna sessiz kalır mı? Uçmaya hazır mısınız? Ve let's go. İşte oyun başlıyor arkadaşlar. Tom zırhını giydi ve Angela kaçırılmaya devam ediyor. Zıplamamız gerekiyor, eğilmemiz gerekiyor. Sağ yap, sol yap ve gelsin yıldırımlar. Şimdi kapıyı kıracağız arkadaşlar. Kapı kırmak çok eğlenceli yalnız. Haydutlara bakar mısınız? Nasıl da yüzlerine şekil veriyorlar. Altınları topluyoruz. Ve onları camlara yapıştırıyoruz arkadaşlar. Çok altın çok daha güzel demek. Bütün şehri talan etmeye devam ediyorlar. Ve bir çuval altın daha. Şimdi uçmaya hazır mısınız? Eyvah, bu tepeler biraz daha zor tabii ki. Atlamamız gerekiyor, yoksa aşağı uçarız. Bir daha atlıyoruz. Şuraya bakın arkadaşlar, haydutlar her yerde maalesef. Şimdi burası zor olabilir. Atla. Güzel. Atlarken bir çuval altını da aldık tabii ki. Zıpla. Hadi Tom, bir daha zıpla. Ve şimdi mıknatıslar. Sağ yapıyoruz, sol yapıyoruz. Bakar mısınız? Bütün şehri talan etmişler. Klozetler bile var etraflarda. Şimdi yine kapıya çarpıyoruz. Çöp kutuları bile ortalarda. Ve yükseliyoruz arkadaşlar. Şehre tepeden bakıyoruz tabii ki. Ve tekrar yükseliyoruz. Bütün altınları toplayarak yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Fes giyen bir tane daha haydut. Ve yine yükseliyoruz. Bir daha yükseliyoruz. Zombi onları her yerlere yapıştırıyor. Sanki keyifleri yerinde, bir de dönüp dönüp duruyorlar arkadaşlar ya. Güzel altın topladık aslında. Evet, biraz daha. Yine fes giyen bir tane daha. İşte yıldız. Daha doğrusu şimşek ya da yıldırım, bilmiyorum. Çarpı ikiyi tabii ki alalım. Şimdi bakar mısınız? Bütün altınları ikişer ikişer topluyoruz artık. Ve yine kapıyı kırıyoruz arkadaşlar. Altınları ikişer ikişer toplamaya devam ediyoruz. Otobüsün üzerinden altınları topluyoruz. Çuval çuval altın.
Az kaldı yanıyorduk. Şuraya bakın, her yeri talan etmeye çalışıyorlar. Haydutlar işte, ne olacak? Oo, metrolar ikisi birden geliyor. Arabanın üstüne atlıyoruz. Bu haydut iyicene şaşırmış derken tüh. Ve işte tekrar geri geldik arkadaşlar. Çuvallarımızı topluyoruz. Haydutlar trafik işareti takmışlar başlarına arkadaşlar, görüyor musunuz? Tüh, atlayamadık. Arkadaşlar bakalım ne kazanmışız. Çok merak ediyorum doğrusu. Ve kutumuz açılıyor. yüz elli altın. otuz tane elmas. beş tane rozet. Ve bir tane de nadir bulunan maske kazandık arkadaşlar. Maskeyi denedik ama elbisemizi kazanmak için biraz daha beklememiz gerekiyor. Şimdi şehrimize gidiyoruz. Gördüğünüz gibi Angela hala kaçırılmaya devam ediyor. Şimdi altınlarımızla şehri yeniden imar edeceğiz arkadaşlar. altmış altınımızı harcıyoruz. Ve işte Tom gidip orayı imar ediyor. Şimdi orası pasparlak olacak ve gördünüz mü? Aydınlandı işte. beş tane de elmas harcıyoruz. Hırsızları kovuyor. Ve işte arkadaşlar havuzun ışıkları yandı. Bakalım biraz daha altınımız var galiba. Güzel. iki yüz on beş altınla bir yerleri daha imar ediyoruz. Oo, Tom'un heykeli. İşte gördünüz mü? O da tertemiz oldu. doksan altın. İşte orası da gayet parlak oldu. üç yüz on altın daha harcayalım. Gördüğünüz gibi şehrimiz yeniden imar ediliyor arkadaşlar. yüz kırk beş altın daha. Ve işte arkadaşlar orayı da imar etmeyi başardık. dört yüz yirmi beş altını daha harcıyoruz. Bankaya koyup bir şey yapamayız arkadaşlar. Altınlarımızı burada harcayıp şehrimizi yeniden kazanıyoruz. İşte gökdelenimiz de hazır. Eyvah! Haydut hala kötü kötü bakıyor ve Angela da arkasında. Ve işte bir tane daha kasa kazandık. bin beş yüz altın. yirmi tane elmas. Bir tane de nadir bulunan zırh kazandık arkadaşlar. Oo, güzelmiş bu da. Tamamlayınca bence çok hoş olacak. Biraz daha kovalamacı oynamaya ne dersiniz? Geliyoruz haydut, merak etme. Angela'yı kurtarmamıza az kaldı bence. Arkadaşlar kırmızı ışıklar birdenbire bariyere dönüşüyor. O yüzden çok dikkatli oynamam gerekiyor. Çok güzel bir zırh aldık derken az kaldı gene gidiyordum. Eyvah, hızlandı.
Gökyüzüne çıktık arkadaşlar. Ve şimdi gördüğünüz gibi haydutla savaşıyoruz. Hem de birebir. Onun aracını imha etmeye çalışıyoruz. Haydutun başını döndürdük arkadaşlar. Biraz daha altın toplamamız gerekiyor. Kırmızı ışıklar bir anda betona dönüşüyor. Eğer onlara çarparsak maalesef puan kaybediyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bekle Angela, geliyoruz. Angela'yı kurtarmamız gerekiyor. Bak ya bizimle bir de alay ediyor ha. Ve tekrar onun yanına kayaların üzerinden çıkıyoruz. Kayalar da aynı fıstıklı çikolataya benzemiyor mu arkadaşlar? Hadi, hadi Tom. Ve işte Angela'yı kurtardık. Angela'ya da bir tane rozet geldi arkadaşlar. İşte Angela da çok güzel bir şekilde savaşmaya başladı. Şimdi değişik bir yere giriyoruz arkadaşlar. Bu sefer Hank'ı kaçırmış, inanmıyorum. Şimdi de Angela Hank'ı kurtarmaya çalışıyor. Altınları toplayıp peşinden gidiyoruz arkadaşlar. Bu büyük haydut, bakar mısınız? Onu üç seferde deviriyoruz. Kapıyı kırıyoruz şu anda. Hem haydutları gönderiyoruz hem de altınları topluyoruz. Hainler bütün şehri talan etmişler gördüğünüz gibi. Ve çok güzel bir denizin kıyısına geldik arkadaşlar. Deniz harika gözüküyor. Bakalım bir kapıdan içeri gireceğiz. Nereye giriyoruz acaba? Farklı bir yerlere geldik galiba. Çarpı iki mutlaka almamız gerekiyor. Çünkü altınlara çok ihtiyacımız var. Eyvah, otobüsler geliyor, kamyonlar geliyor. Televizyon bile yolun ortasında, düşünün artık yani. Burada bir tane daha rozet alıyoruz. Az kaldı yanıyordum gene. Dikkatli olmam gerekiyor pis haydut seni. Bir de Hank'ı kaçırmış ya. O kadar cici bir köpeği nasıl kaçırırsın sen acaba? Devam ediyoruz. Ve tekrar kapıyı kırmaya. Oo, çifter çifter altınları topluyoruz arkadaşlar. Bir tane saray gibi bir yerlere girdik arkadaşlar. Ve donutun içinden geçtik. Tekrar uçuyoruz. Havalardan şehir çok güzel gözüküyor. Eğilmemiz gerekiyor bu arada. Eyvah arkadaşlar, tüh, köşede sıkıştık. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın. Bu seriye yeni başladık. İlginizi çektiyse yorumlarda bana yazar mısınız? Bizle kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın.